Bu videoda Almanya'daki spor salonundan biraz bahsetmek istiyorum. Spor salonu mantığından. Ee, birkaç video izledim. Sadece spor salonunda nasıl çalışılır vesaire muhabbetinden biraz bahsedilmiş. Ama buradaki kayıt süreci olsun, çalışma saatleri olsun vesaire bunlardan biraz bahsetmek istiyorum bu videoda. Bu konuda biraz bilgilendirmek istiyorum spor salonuna aşina olan insanları. Ben Türkiye'den yeni gelmiş birisiyim. Yani burada doğdum, burada büyümedim. Türkiye'de eğitimimi tamamladım. Şimdi buraya entegre sürecindeyim. Ve şu an spor salonuna gidiyorum. Saat şu an dörde geliyor. Gece dört. Ve spor salonları yirmi dört saat açık genelde. Çünkü spor salonları burada kurumsal spor salonları. Yani bireysel değil. Ve şu an spor salonuna gidiyorum ve spor salonunda şu an bir eğitmen yok. Bunun bili-, bunu biliyorum. Bunun uygulaması var. E, app var. Google Play'de veya Apple Store'da da var. Kusura bakmayın, biraz nefes nefeseyim. E, çünkü spor salonu öncesi biraz dışarıda koşu yaptım. Küçük bir ormanlık bir alan var. Orada biraz koşu yaptım. Evde bilgisayarda oturuyordum. Bilgisayar biraz sarmadı. Canım sıkılıyordu. Bir spor salonuna geleyim dedim. Üyeliğim var. Aa, spor salonunun fiyatından bahsedecek olursak aylık yirmi beş euro ödüyorum. Sadece yirmi beş euro ödüyorum. App'ini de kullanıyorum. Mesela içeride kişisel danışmanlık da var. Gündüz saatlerinde hocalar oluyor. Bu arada spor salonun burası. üç katlı bir yer ama iki katı bizim kullanımımıza açık. Biraz içeride de video çekeceğim. Bu konuyla ilgili size de göstereceğim. Kartlı bir sisteme sahip. Mesela ilk kayıt sırasında bir kart veriliyor. Kartı size tanımlıyorlar ve istediğiniz zaman girip çıkabilirsiniz. yirmi dört saat yedi gün açık. Benim gibi gece dörtte de gelebilirsiniz yani. <sighs> Öyle. Şimdi aşama aşama size bunu kes-, çekip göstereceğim.
Salona buradan giriş yapıyoruz. Hemen karşımızda danışman var ve burada kart okutacağımız giriş yeri var. Kartı girerken okutuyoruz, çıkartırken okutmuyoruz. İçeride istediğimiz kadar kalabiliriz. Burada bekleme yerimiz var. Oturup dinlendiğimiz yer. Ben genelde dinleniyorum orada. Burada otomatlar var. Enerji içeceği, protein olan içecekler, proteinli içecekler ve protein tozu vesaire ürünler satılıyor. Kartla satılıyor genelde. Ben kartla aldım. Nakit oluyor mu bilmiyorum, bu konu hakkında fikrim yok. Burada fiyatları yazıyor. Fiyatları merak edenler için net bir çekim yapmak istedim. Protein tozları bunlar. Çeşit çeşit içeriği. Mesela burada da protein barlar var. Shake yapacağımız matara da var orada. Burada da değerli eşyaları koyacağımız bölüm var. Yani burada da kartlı sistem. Cüzdanı vesaire koyup orayı e, kartlı sistemle direkt hemen kapatabiliyoruz. Çıkarken yine alabiliriz. Buradaki dolaplara koymak yerine oraya koyuyoruz. Burada burayı da merak edenler olabilir. Her türden insan var sonuçta.
Killer.
Burada saç kurutma alanımız ve dolapların olduğu bölüme geldik. Giyinme odası. Buradaki e, kutular da, dolaplar da hepsi kartlı sistem. Ben bu dolabı kullanacağım. yüz sekiz numara.
Killer.
Ve şimdi eve gidiyorken e, benzin fiyatlarını da gördüm. Belki merak eden de vardır. Ve bu her zaman merak ediliyor. Bunun ben de farkındayım. Ben de çok takip ediyordum. Burada yaşamasam bile o zaman. E, fiyatlar böyle. Dizel bir altmış bir. Diğerleri yazıyor zaten. İncelersiniz. Şimdi spor salonundan çıktım. Eve geçiyorum. Ortalama saat şu an beş buçuk civarı. altıya geliyor. Ve bir şu konudan da bahsetmek istiyorum. Onu da merak ediyor olabilirsiniz. Ee, kaç saat çalışma yapabiliriz içeride? Ee, Türkiye'de iki saat ortalaması vardı. iki, maksimum üç saat. Ee, hocanın inisiyatifine kalmış oluyordu. Özel salonlarda da öyleydi. Belediye destekli salonlarda da öyleydi. Ben özel e, salona da gittim. üç üç buçuk yıl kadar ortalama. Üniversite zamanımda da gitmiştim. E, Gaziantep'te. Ve belediyenin sunmuş olduğu yerlere de gittim. E, saat sorunu kesinlikle burada yok. Kesinlikle yok. Başınızda kimse yok. Bir girerken kart okutuyorsunuz. E, bir dediğim gibi bir girerken kart okutuyorsunuz. Bir daha çıkarken de kart okutmuyorsunuz. Yani içeride ne kadar süre kaldın? sekiz saat mi çalıştın? on saat mi, zaten yapamazsınız. E, kimse bir şeyinizi sorgulamıyor. Eee... Ve hoca e, yani çalışan antrenörler genelde gündüz saatlerinde oluyor, mesai saatlerinde oluyor. Hafta sonu da olmuyor. E, onlara da sor, sorabiliyorsunuz. Nasıl devam etmem hakkında, çalışma konusunda vesaire. Hangi vücudun hangi bölgesinde ne kadar süre çalışacaksınız vesaire. Bunlarla da ilgili konuşabilirsiniz. Ben bir kere destek aldım o konuda.
Ve uygulaması var zaten. Apple Store'dan da indiriliyor. Ben indirdim. Oradan çalışıyorum gün gün, bölge bölge. Çok detaylı bir şekilde bahsediyor. Hem e, vücutta nereye çalışacağını videolu anlatım da var, yazılı anlatım da var. Mesela diyor ki omuz çalışacaksınız. Omuzda diyor yirmi altı numaralı aletle devam edeceksin. Şu kadar şu kadar devam edeceksin. Sıklığını da sen belirliyorsun zaten en başta kaydolurken. Vücudunda ne gibi değişiklikler yapmak istiyorsun? Kilo mu vermek istiyorsun? Kas mı kazanmak istiyorsun vesaire. Bundan da kısaca bahsetmiş olayım. Biraz uzun oldu ama bu konu hakkında da merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü ben Türkiye'deyken de ve buraya geldiğimde de buna benzer videolar görmedim. Ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Gündüzleri bayağı yoğun oluyor içerisi ama yeteri, yeteri kadar ekipman var, hatta daha fazlası. Ortalama on beş yirmi adet koşu bandı var mesela. Diğer aletlerde bir o kadar var yani, her birinden bu kadar çok sayıda var. Bu çok iyi ama gece çalışmak daha çok hoşuma gitti. Bunu aslında öncesinde iki defa yine gelmiştim. Yine böyle saatlerde gelmiştim. Gece üç dört gibi gelmiştim. Çok sakin oluyor. Temizlik görevlisi vardı. Dediğim gibi antrenör yoktu. Antrenöre gerek yok zaten. Öyle. Bence güzeldi. Ben gelirsem tekrar gece gelirim diye düşünüyorum. Çünkü evdeki işlerim bittikten sonra, yani bu entegrasyon sürecindeki Almancam olsun vesaire, bunlardan zaman buldukça gece gelirim. Hem daha iyi uyku alabileceğimi düşünüyorum. Bir de böyle bir metot deneyeceğim. Bu konu hakkında da yorumlarda belirtirim. Bana iyi geldi veya iyi gelmedi, öneriyorum veya önermiyorum gibi. Beklemede kalın. Ve kendinize iyi bakın veya bakmayın. Bu kimsenin umrunda değil. No birin bir rapinde bahsediyordu bu söz. Aklımda kaldı.